Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Yeni transferimiz var. Siopis. Buradan Erhan hocama çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bir tane ferik hediye etti. Seneye inşallah yavrusunu alacağız. Bir de Siopis adlı baş damızlık horozu var. Orada yaptığım çekimde görmüştünüz. Dedim hocam ondan ben de yavru alabilir miyim dedim. Sağ olsun bizi kırmadı. Horozu gönderdi. Şimdi arkadaşlar bir süre misafir edeceğiz Siopis'i. İki tavukla eşliyorum. Aslında daha fazla tavukla eşlenebilir ama artık <laughs> yerim yok. Yani her yer dolu. Şu yavruları görüyorsunuz, artık horoz oldular. Yani bir sıkıntı olsa birini kapatacak yer yok. O yüzden iki tavukla eşleyeceğim. İkisini de kendim yatıramam. Birini artık yatıracağım. Birini değerli dostum, ortağım Ahmet Sevimli'ye göndereceğim. Bakalım şöyle Siopis'e birlikte. Köye geliyorum. Mesela şu an hava güzel. Hayvanları salabilirim ama hani güneşlenmeye kafeslere koyabilirim. Zamanım yok. Birazdan dönmem lazım. Sadece temel düzeyde yem, su. Onlara bakıyorum, geri dönüyorum. Olduğu kadar yapıyoruz bu işi. Evet, şimdi bakalım beraber Siopis'e arkadaşlar. Bir yandan yanına tavuğu da koydum. Şimdi maşallah, sübhanallah. Hayvan tamamen tüyde. Yanında beyaz feriğimiz var. Onunla eşliyorum. Henüz yumurtaya başlamadı beyaz ferik. Yani ara vermişti. Bir eşleme bu. Bir de yan tarafta bir feriğimiz var. Onunla eşleyeceğim. Onu da göstereyim size. Bu yumurtluyor ama ilk yumurtalarını almıyorum. Bu da taze ferik. İki yumurta yaptı. Onu almadım. Şimdi ara verdi. Bundan sonrakileri biriktireceğim. İnşallah yapar. Şu anda bile yumurtlayacak gibi. Şimdi eşleme yapmadan önce Erhan hocamla da istişare yaptık. Bu feriğin kardeşlerini, hatta kendisini, yani kız kardeşi, erkek kardeşi hepsini izledik. Ona göre uyar mı uyumaz mı bir değerlendirme yaptık. Güzel olacağını düşünüyoruz. Aynı şekilde bunun da. Bunun da hem kendi tutuşması hem kardeşleri, onları da seyrettik. Bakalım, kimse sonuçta kötü olacak diye yavru almaz. Biz de iyi olacak diye umut ediyoruz nasip olursa. Şimdi arkadaşlar bu horozun neyini beğendim onu söyleyeyim ben size. Maşallah eksik etmeyelim. Bu horoz böyle 5-10 maçlı bir horoz değil. Ama döktüğü yavrular hep başarılı oldu burada.
Yani Fatsa, İnye, Terme. Sadece burada da değil. Çanakkale'de, Irak'ta. Hep başarılı oldu. Yavrularını da seyrettim. Müsabakalarını da seyrettim. Hani benim yorumumu söylüyorum. Herkes farklı yorumlayabilir ama hayvanlar seri hayvanlar, ayağına çabuk hayvanlar. Çekiyorlar da zamanla artık rakip onlarla baş edemiyor. Onların sistemine yetişemiyor. İyi çekiyorlar. Elleri de katı. O şekilde hayvanları yenebiliyorlar. Yani benim gördüğüm ortak nokta o. Bu hayvanın soyunda, yavrularında. Ha böyle boyuna da aldanmayın. Güzel, fizikli yavrular atıyor yani. Öyle çok çelimsiz yavruları yok. Şöyle diğer hayvanlara da bakalım. Yemlerin sularını tazeledik. Bunun yavruları 9 yumurtası yatıyor. Birazdan bakarız arkadaşlar. İnşallah horoz çıkar. Ha bu arada yine birlikte bakacağız birazdan. Hem yumurta veririz. O altı maçlıdan çıkan <laughs> yavrularda da pek horoz görünmüyor gibi geldi bana. İnşallah yanılıyorumdur. Bilmiyorum, nasip artık. Hep ferik ağırlıklı gibi geliyor. Burada bir hayvanımız var. Şuna bakalım. Maşallah ballı sana. Evlatların yetişti, seni geçtiler. Senden uzun oldular. Evet, bunun da güzel yavruları var. İki tavuktan. Bu son eşlemem arkadaşlar. Son eşlemelerim. Bunlar bile fazla ama hani şu hayvandan da yavru almak istedim. Tekrar Erhan Hocama teşekkür ediyorum. Allah nazardan esirgesin. İnşallah. Burada bir eşlememiz var. 3 yumurtası var. Altı maçlı ile Vietnamlı'nın kızı. Vietnamlı diyelim. Bunun da bir 3 yumurtası birikti. Ama tüyde hayvan nazlı yumurtluyor. Buradan göndereceğiz inşallah. Evet. Burada gelişmeler böyle. Yavrular bir yandan büyüyor, güzelleşiyor. Bakın şu 20 Mart çıkımı. Maşallah, sübhanallah. Bu da civcivken kafası açılmıştı. Dokunmadım, bakalım dedim ne oluyor. Azıcık biraz yanık kaldı ama dursun bakalım. Bize bir zararı yok. Hayvanların yerlerini değiştiriyorum ara ara. Onu oraya alıyorum, bunu buraya alıyorum. Standart şeyler zaten. Yani gerekli oluyor, gerekiyor.
Şu yavrumuz da talihsizlik yaşamıştı. Gagası kırılmıştı. Açıkçası yakından da bakamadım yani. Ben geldiğimde genelde dışarıda oluyor. Tutup baksam iyi ama şuradakiler güzelleştiler. Şu ballının fiziği çok güzel. Bu da güzel. İyiler hayvanlar genel anlamda bu yıl. Güzel yani fizik olarak, duruş olarak. Şurada bir tane. Bak bu da güzel. Hepsi güzel ya. Allah nazardan esirgesin. Şurada bir tane gürkümüz yatıyor. Ona bakalım arkadaşlar. Civcivleri en sona bırakayım. Civcivleri de çekeriz. Maşallah, sübhanallah. Maşallah eksik etmeyelim. 9 yumurta var altında. İnşallah bunda horoz çoğunlukta olur. Bir yandan hayvanlar yumurtluyor. Şura yani tüm gözler doldu dedim. Şimdi tavuklar horozların boynunu, tüylerini yediği için onları böyle ayrı yere aldım. Şöyle de bir folluk yaptım yumurtaları biriksin diye. Bir tanesi burada kalıyor. Az önce horozun yanında göstermiştim size. Horozun yanındakiler. Bir tanesi de burada. Yani bir an önce açıkçası yumurtaları tamamlayıp, tamam mı? Tavukları salmak istiyorum. Yani 3 tane tavuk 3 kümes yapar. Siopis'i de hayırlısıyla yavrusunu alırız. Nasip olursa. Onu da Erhan hocama teslim ederiz. 4 tane kümes. 4 kümes açılır. O yüzden bir an önce böyle alayım diye bakıyorum yavruları. Şu yavrumuz böyle. Dışarıda tutmuştu, kapatmıştım. Güzel güzel maşallah. Yani iki tanesini çok beğendiğim, fiziğini çok beğendim. İki tanesini kapattım. Bunlar böyle olsun. Oğlum, ay maşallah sana. Gittikçe güzelleşiyorlar. Yani çok özel ayrıntılı bakım yapamıyorum ama elimden geldiğince yapıyorum işte. Burada ocağımız, yakışıklı ocak. Güzelliğe bak, tüylere bak. Ya bir de bu sakin hayvanı seviyorum ya. Bak ne güzel, uysal. Allah nazardan esirgesin. Aslında bunlara yumurta vermek lazım ama hangisine vereyim? Hangi birine yetişeyim bilmiyorum ki. Maşallah, sübhanallah. Bak hepsi bir beklenti içinde. Zonguldaklı'nın tek yavrusu burada. Bu da güzel bir şey olacak. Dışarıda bir tutmuştu. Aynı abilerinin o Bolu'da döven abisinin hareketleri var bunda. İnşallah güzel olur. Evet, civcivlere en son bakacağız dedik. <laughs> Bunlar da sürekli peşimdeler. Bir şeyler bekliyorlar. Ama hepsine Bir şey veremiyoruz. İşte gelişim yemi aldım bir çuval. Yumurtacı piliç gelişim yemi arada veriyorum. Yani takviye olsun diye. Şurada bak Zonguldak'tan gelen yavrumuz. Güzel yavrular, hep güzeller yani. Şu geçen senenin Şubat'ı 2400. Çok oynuyordu suyla bu aralar. Buraya aldım. Hani toprak zemin biraz rahatlasın. Tüyünü de dizsin. Daha güzel olur. Yani sizi çekesim var benim. Çok güzelsiniz ya. Yavruların da böyle ayrı bir güzelliği oluyor. Buralara bakalım. Çok temiz değildir. Plymouth'u buraya aldım. Biraz kumda o eşinsin diye. Şuraya bakalım. Evet. Ya şu yüfkeye bakar mısın? Tüm mısırı dökmüş ya. Ayıp ayıp. Gerçekten ayıp oğlum. Ha şunu da merak ediyorum. Bu bir kanadı çaprazdı. Tüyden çıkınca acaba o kanat düzelecek mi? Bu sene benim için de bir o anlamda bir tecrübe olacak. Şuraya bakalım. Şu pislik birikmiş. Onu unutmuşum temizlemeyi. Şu küçük ballı, yani diğer iki kardeşine göre kısa. Çok kısa değil de. Bu çok erken horoz oldu. Baktım sürü başından neredeyse kafa tutacak. Patlamaya hazır bomba gibiydi. Bunu kapattım. Bu böyle. Şurada ballı grubunda en beğendiğim, fizik olarak diyorum, en beğendiğim yavru, en güzel bulduğum yavru. İşte bunu da riske atmak istemedim. Bunu da kapattım. Allah nazardan esirgesin. Bakar mısın boya, posa, endama. Ya bir de arkadaşlar, ben ağır kilo sevmiyorum. Kiloya kaçan hayvanı sevmiyorum. Şu bilek kalınlığına bakar mısınız? Ne ince ne kalın. Bunun babası da öyle. Hani aradığım özellik bu. Aradığım fizik olarak aradığım özellik bu. Şu bacak kalınsa, tamam mı? Bacak kalınsa 1-2 kiloya gidecek hayvan. Bununkiler iyi. Ne ince ne kalın. Hani kuş kemik de değil. Kiloya kaçacak hayvan da değil. Tabii ki her şeyi, her özelliği bir arada bulamayız. Şu mesela kardeşlerine göre biraz ağır kaçan Haziran'ımız. Geçen senenin Haziran'ı. Güzel bir hayvan ama biraz boy mağduru gibi. Bakalım bu sene göreceğiz artık hani yeteneğiyle o boy farkını ortadan kaldırabiliyor mu? Bakıp göreceğiz. Bu da bir tane daha. Maşallah. Bu biraz yabani bu aralar. Tüyde olduğundan ve biraz kendi yapısı da öyle. Çok fazla atlıyor, zıplıyor.
Şurada bir tane arkadaşlar. O aşağıda şu kümesteydi. Onu buraya aldım. Yani şu kümesler temizlenecek. Diğer kümesleri temizledim. Bunları temizlemedim. Gerçi tüy var. Tüydeler. Ondan kaynaklanıyor. Bu da gayet güzel fizikli bir hayvan olacak. Görünen o. Evet arkadaşlar, civcivlere bakalım. Şöyle sizin de ferik, horoz tahminlerinizi alalım. Bunlar daha küçük. Bunlar da çok belirgin değil de aşağıdaki gruplarda bana ferik çoğunlukta gibi geliyor. Maşallah size. Maşallah size. Yavrum size veremiyorum. Büyüklere. Evet, yakından çekiyorum. Siz de yine tahminlerinizi yazabilirsiniz. Burası birinci grup. Daha doğrusu son çıkan bir hafta diğerlerinden geç çıktı bunlar da. 7 civciv burada. Maşallah yedikçe biraz daha verelim. Bunlar bunu yiyebilir ya, bu kadar yiyebilir. Bunlar kalabalık değil. Diğerleri iki katı. O yüzden bunları başka yere almadım. Bu kümes yeter onlara. Diğer tarafa geçelim. Vaktim olursa şu şeyleri birkaç horozu az güneşe çıkarsam iyi olur. Güzel olacak. Saate de bakmadım. Saat kaç bilmiyorum. Şimdi bunlar pirana gibi. Bunlar pirana gibi. Ya durun be, durun be. Tamam. Verdik işte hepinize. Tavuk sen bir çekil. Al sen bir çekil bakalım. Vallahi arkadaşlar. Dur kızım dur. Yani burada şöyle baktığımda ibiklerine. Sen bir gel ya. Dur. Dur az yavrum dur. Arkadaşlar ibiklerine falan çok bakamadım ama şöyle baktığımda 1, 2, 3. Yani şurada 3-4 tane horoza benzeyen görüyorum ben. Çoğunluğu bunların ferik. Bana kalırsa öyle. İnşallah yanılırım da. Hani bakalım şöyle. Çok da hareketliler. Çok inceleme fırsatı yok ama. Şu 1, 2, 3, 4. Allah bana 4 tane falan 4 tane horoz var gibi geliyor. 15'i 14'ün içinde 4 tane gibi. Ben öyle gördüm arkadaşlar. İnşallah yanılırım. Yani hep ferik olacak gibi bunlar. Oho, bunlara bir şey dayanmıyor ki. Hadi bir parça daha. Aşağıdaki gruba gelelim. Onlar da aynı ya. Onlarda da aynı tablo var. Siz yukarılara mı atladınız? Gelin bakalım, gelin. Kümesi temizledim ama yine de biraz şey tabii ki böyle ıslak yerler var. Bunlar da böyle arkadaşlar. Ha, şu şeyleri yaptım. Çok dökülüyordu. Bu artık bunları kullanıyorum. Ustalık çok iyi olmadı ama yaptık bir şeyler. Bu grubu da inceleyin. Bu da üçüncü grup. Oo, la bunun ağzına ne olmuş? Ne olmuş şunun ağzına ya? Az bir gel, az bir gel, az bir gel. Ne oldu sana? Az dur yavrum. Allah Allah. Kapışma değildir bu. Bir yere sürtmüştür ya. Ağzını nereye sürttün sen? Ne var bunda? Tele falan mı sürttü acaba? Bir yere sıkıştırmış olabilir. Daha erken ya kapışma için. Büyük ihtimalle bir yere sürttü, sıkıştırdı. İnşallah öyledir. Evet arkadaşlar. Bunlar da böyle. Vallahi bu grupta da ben pek horoz göremiyorum. Hayırlısı artık, ne diyelim yani. Hakkımızda hayırlısı. Nasipte neyse odur. Evet arkadaşlar. Böyle civcivleri de uzun uzun çektik. Maşallah esirgemeyelim. Her zaman söylediğim gibi. Ay maşallah. Sizi çekelim, videoyu bitirelim. Hepsi bir beklenti içerisinde. Yumurta bekliyorlar. Hepsine yetişemiyoruz tabii ki ama olduğu kadar. Güzeller güzeller. Allah nazardan esirgesin. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona ersin. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.